Tatlım hayır, bu kötü bir şey değil. Hayır, çok kötü bir şey. Hayır Mia, bu kötü bir şey değil yeni kardeş. Çok kötü bir şey. Küstüm. Bıt. Yerim ben seni. Ben seni yiyebilir miyim? Mia küçük biberonu nereye yaptın tatlım? Tanışma benimle, tanışma. Yani küçük biberonu verir misin? Benim bu balonumu da mı alacak bu? Biberonu ağzına soktun mu? Evet soktum. Blı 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 blı. Sokmamıştım ama şimdi soktum. Blı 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 blı. Hayır Mia, yapma öyle, konuşma tatlım. Bak şimdi sana bir sürprizim var. Anne bundan daha beter sürprizin olabilir mi Allah aşkına? Efendim Neo teyze. Evet arkadaşlar, şimdi bu Sabrina kim diye sorabilirsiniz. Benim kızım değil. Tam kızım değil zaten, onu da ben. Ben niye böyle konuşuyorum ya? <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki Mia arkadaşlık edinemiyor. Mia arkadaş edinemiyor. Kimse onun arkadaş olmak istemiyor. Neden salak mısınız? Niye istemiyorsunuz? Ama yapacak bir şeyim yok. Benim de bu konuda destek olmam lazım. Sosyalleşmesi için ee, benim ço- benim uzaktan bir yeğenimi çağırdım. Ee, umarım sosyalleşebilirsiniz. Gel bakalım. Ya Neo teyze, ne yapacağız burada? Bak şimdi seni benim kızımla tanıştıracağım. <gasps> Çok tatlı. Merhaba. Ay çok tatlı bebek, senin kızın mı? Hayır, o onun kızı değil, ben onun kızıyım. Ay bebek çok tatlı. Evet o da benim kızım. Ay bununla oynamamı istiyorsan tabii ki de oynayalım, çok şirin. Ama ben de onun kızıyım, benimle de oynayacak mısın? Ay çok tatlı. Of. Ay pardon bebek, özür dilerim. Ha tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ama kafasına çok dokunma, bebeklerin hassas oluyor. Tamam tamam, ben buna bakalım ya. Bununla oyun oynayalım ben. Hep böyle edelim. Benimle de oynayacak mısın? Sen kimsin be? Ee, şey, şey benim adım Mia. Ha. Ha. Ben seninle mi oynayacağım? E sen benimle mi oynamaya geldin? Evet tatlım, o seninle oynamaya geldi. Ay yaşasın arkadaş arkadaş arkadaş. Yo ben seninle oynamayacağım ki. Ne? Ya ben seninle oynamayayım hiç, baksana yaşadığın eve bak, çok güzel. Hem sizin paranız var, ben parası olanlarla takılmıyorum. Yani bizim bizim de paramız var ama sizinki çok gıcıksınız siz. Çok gıcık bir ailesiniz. Ben sizinle oynamam ki. Ne? Sen benimle oynamayacak mısın? Neden oynamayacaksın? Arkadaş olalım lütfen. Sizin paranız var. Ya bizim yayan paramız var. Para ne be? Anne para ne demekse ben para istemiyorum. Paraları yakalım. Hayır tatlım, olmaz. Ben onları kazanmak için ne kadar emek veriyorum, ne kadar çalışıyorum haberin var mı? Onları yakalım. Onun yüzünden arkadaş olmuyor benimle. Arkadaş olacak mısın paramız olmazsa? Evet olurum. Para ne demek bilmiyorum ama demek ki kötü bir şey yani. İnsanlar böyle yapmamalı. Evet tatlım, şimdi sana paranın ne demek olduğunu açıklamadım, açıklamayacağım.
Ama şimdi arkadaş olacaksın değil mi? Ya ben senin gibi mal bir insana neden arkadaş olayım? Sen bana ne dedin? Gerizekalı, seni mahvederim ben. Mia bu, bu nasıl öyle Mia? Seni öldürürüm ben. Ne? Saçını başlıyorlar bir şey. Saçını başlıyorlar. Bak. Ya hayır. Ya saçımı bozma. Bozacağım bozacağım. Sen bana nasıl bahsedersin? Şalak. Tatlım sakin ol. Ay tamam anne. Hem senin kardeşin de çok çirkin. Onu hiç sevmedim. Yeter artık, sen saça koymaya başladın. Senin saçını başını yoğuracağım. Kimse alamaz seni elimden. Sen benim kardeşime laf edemezsin. Sen kendine bak pislik. Ya saçımı çekme. Mia hayır. <laughs> Sen benim kardeşime nasıl böyle çirkin dersin? Aşı şanşın çirkin. Püh, püh. Seni suratına tüküreyim, sıfatına tükürdüm pislik. Mia sana dalalım kardeş. Ya hep sen mi döveceksin beni? Şak. Sana dalarım ben. Hayır, dur dövme. Seni öldürürüm. Hayır. Seni gebertirim. Sen bana mal dedin ha? Sen benim kardeşime çirkin dedin ha? Seni var ya. Anne biberonumu ver. Kafana biberon atarım seni. Donk. Allah kafam. Yetmedi değil mi? Kaşındın sen kaşındın. Pislik, seni kimse elimden alamaz. <laughs> Neden, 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 neden?